Sevgili kardeşlerim merhaba. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Allah Celle Celaluhu'ya dua etmek istiyorsak eğer Esmaül Hüsna'sıyla, en önemlisi ismi azamıyla dua etmemiz lazım. İsmi azam duasını bugün öğreneceğiz. Çok kıymetli hocam. Birkaç dakika beni dikkatle dinlemenizi istirham ediyorum inşallah. Bu öğreneceğimiz dua ismi azam duası. Bunun tesiri çok büyük. Ya çoğunlukla bu dua böyle sıkıntılı zamanlarda sabah akşam saatlerinde fark etmez okuyabilirsiniz. Günün herhangi bir saatinde, ama dua etmek için böyle önemli vakit nedir diye bana sorarsanız yatsı namazını kıldıktan sonra uyumaya yakın böyle, ondan sonra abdestinizi alırsınız, uyku vaktinize doğru böyle oturursunuz, ellerinizi bir açarsınız. İnsanların uykuya daldığı o saatte siz elinizi açar dua edersiniz. Sabah namazı vakitleri, seher vakitleri çok önemlidir. İnşallah bu derste <clears throat> dedik ki ismi azam duasını öğreneceğiz. Cenab-ı Allah'a sığınma, yalvarma ve yakarmanın en canlı tablosunu teşkil eder. Bunun için bizim bu duaya hele hele bu zamanda devam etmemiz yerinde olacak. Mümkünse bu dua abdestle okunmalı. İnşallah ihlasla bu duaya devam edilmeli, samimi bir kalple. Hiç şüphe yok ki insan bu duayı canı gönülden okumaya devam ederse vücudunun içi dışı nurlanacağı gibi böyle gözleriyle baktığı her yer nur kesilir. Anladın? İnşallah kalbi nurlanır. Allah dualarını kabul eder. Böyle bir duadır ismi azam duası. Kardeşler, ismi azam duasını inşallah sizlerle paylaşacağım. Benle beraber okuyabilmeniz için böyle yavaş yavaş kelime kelime inşallah arz edeceğim size bu ismi azam duasını. Sonra bir de bu duanın Türkçe mealini de inşallah sizlerle kardeşlerim paylaşacağım. Duamız şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallahul celilul cebbar. La ilahe illallahul vahidul kahhar. La ilahe illallahul azizul gaffar. La ilahe illallahul kerimus settar. La ilahe illallahu halikul leyli ven nehar. La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh. Lehu ilahen vahiden ve nahnu lehu abidun. La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh. Lehu ilahen Vahiden ve nahnu lehu hamidun. La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh. İlahen vahiden ve nahnu lehu şarikun. La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh. Lehu Muhammedun Resulullah. Ya Hayyu ya Kayyum ve salavatullahi hayri halqihi Muhammedun ve alihi ve sahbihi ecma'in. Eşhedü enneke Rabben halikan. Allahümme gfirli ya Allah ya Allah bi rahmetike ya erhamer rahimin. Bu amin. Bu ismi azam duasıdır hocam. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ismi azam duasıyla yapılan dualar reddolunmaz buyurdu. Birinizin bir niyeti, birinizin bir duası varsa bu ismi azam duasını çok okuyacak. Bu duaya çok devam edecek. Ondan sonra da niyetini, dileğini, duasını Allah'a arz edecek. İnşallah. Bu ismi azam Rabbimizin çok sırlı hocam esmaları var. Çok faziletli ya. Şu dua var ya, altından daha değerli yani. Altın kadar değerli. Peki bu duada ne diyoruz biz? La ilahe illallahul celilul cebbaru, la ilahe illallahul vahidul kahhar, la ilahe illallahul muttali'us settar, la ilahe illallahu halikul leyle ven nehar, la ilahe illallahu vahdehu la şerike leh, lehu ilahen vahiden ve nahnu lehu abidun, la ilahe illallahu vahdehu la şerike leh, ilahen vahiden ve nahnu lehu hamidun, la ilahe illallahu vahdehu la şerike leh, ilahen vahiden ve nahnu lehu şakirun, La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehu Muhammedun Resulullah ya hayyu ya kayyum ve salavatullah ala hayri halqihi Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Eşhedü enneke rabben halika. Allahümme gfirli ya Allah ya Allah ya Allahu bi rahmetike ya erhamer rahimin. Amin. Çok muazzam bir dua be. Bunu ezberlemenizi tavsiye ederim, biliyor musun? Anlamına bakalım mı hep beraber? Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Allah'tan başka ilah yoktur. Ancak Celil ve Cebbar olan O'dur. Ondan başka ilah yoktur. Ancak bütün kullarının hallerine vakıf olan, kusurlarını örten O'dur. Allah'tan başka ilah yoktur. Gece gündüzü yaratan O'dur. Allah'tan başka ilah yoktur. Allah tektir. Ortağı yoktur. Allah tektir ve birdir. İlahen vahide.
Biz ona hamd ederiz. Ve nahnu lehu hamidun. Biz ona hamd ederiz. Hamdü sena ederiz. La ilahe illallah. Allah'tan başka ilah yoktur. Ancak o vardır. Ortağı yoktur. Tektir. Tek bir Allah'tır. Nahnu lehu abidun. Biz ona ibadet ederiz. Allah'tan başka ilah yoktur. Ancak Allah vardır. Tektir. Ortağı yoktur. Tek bir ilahtır. Nahnu lehu şakirun. Biz ona şükür ederiz. Ve nahnu lehu şakirun. Biz ona şükür ederiz. Allah'tan başka ilah yoktur. Allah tektir. Ortağı yoktur. Hz. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam onun Resulüdür. Hay olan, kayyum olan Allah'tır Celle Celaluhu. Allah'ın rahmeti mahlukatının en hayırlısı, hayri halki. Mahlukatın en hayırlısı olan Hz. Muhammed Mustafa'nın Aleyhisselatü Vesselam ailesinin ve bütün ashabının üzerine olsun. Şehadet ederim ki sen Rabbimiz hem de Halık'ımız, yani yaratıcımızsın. Allah'ım beni mağfiret eyle ya Rabbi. Ey Allah'ım, ey Allah'ım, ey Allah'ım, rahmetinle beni bağışla ya Rabbi. Çünkü sen merhamet edenlerin en merhametlisisin ya Rabbi. İşte bu ismi azam duası hocam. Buna çok dua edelim be. Çok devam edelim. Yani bir sıkıntınız, bir derdiniz varsa, maddi manevi, ailenizle, çocuğunuzla probleminiz var, eşinizle derdiniz var, hastalık durumu var. Allah'ım muhafaza etsin. Allah'ım şifalar versin. Yani böyle dermansız bir derde düştüm falan düşünürüz ya bazen. İşte öyle anlarda okuyabileceğimiz harika ötesi bir dua. Allah Celle Celaluhu dualarınızı kabul etsin. İnşallah videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Allah'a emanet olun kardeşlerim.